Merhaba arkadaşlar, benim adım Ada. Bugün sizlerle videoda beraberiz. Bugün e, yine e, Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda e, Oyun Kaos'tan Enes var. Merhaba Enes.
Merhaba arkadaşlar, ben Enes ve bugün yeni bir Minecraft bölümüne hoş geldiniz. Serimizin ikinci bölümü olacak. Adayla birlikte.
Ha, merhaba. E, Enes, ne yapayım demirlerden?
Ee, kılıç yap.
Kılıç, tamam. Kalıyor daha. Dört tane.
Tamam.
Onunla ne yapalım? O kalsın.
Bilmiyorum. Kalsın kenarda. Ben de biraz ağaç keseyim.
Evet ya, ağaç kıtlığı çekiyoruz resmen. Ee, çubuk bende bayağı var. Ee, lazım olursa söyle. Çünkü ben bayağı yaptım.
Tamam.
Yani odunların çoğu oraya gitti diyebiliriz. Ya tabii çoğu değil de. Yani bayağı gitti oraya.
Ee, keşke bu bölümde tutsaydım kilometre. <laughs>
<laughs> Aa, diğer bölüm
Bir dahaki bölümde.
artık. Ee, kılıcını koydum. Ee, onun haricinde gereksiz şeyleri de koyuyorum.
O demirlerden bir tanesini çakmak yapak, yapmak için kullanalım.
Tamam. Olmazsa sen bana bir tane çakmak taşı ver.
Ay, veririm veririm. Şimdi bir e, ormandayım.
Ha. T P atarsın olmazsa ya. Veya ben aldım buradan. Bayağı gravel var burada da.
Ay.
Yapayım mı çakmak taşı ve çelik?
Yap yap.
Tamam.
Abi çok fazla koyun var ya.
Evet, acayip koyun var.
Tamam, şeker kamışı buldum. Onlardan tarla falan yaparız.
Ha evet, şeker kamışı tarlası.
Bu arada ben yavaş yavaş eve geliyorum. Acıkmaya başladım.
Ha, tamam, yemeğin bitti mi?
Bitti de getiriyorum, et bayağı bir var.
Ha, tamam, pişiririz. Fırın hazır. Şöyle güzel bir şey yapacağım. Hı. Hı. Odun getir de şuradan e, güzel bir şey yaptım.
Getiriyorum.
Aa.
T P atıyorum ben sana ya.
Ha evet, en kolayı.
Ha, hile olarak değil yani.
Evet. E, bak.
E, evin yakınlarındaydım zaten. Al.
Tuzak kapısı yaptım.
Oraya merdiven de yap kanka.
<laughs> Öyle yapacağım, o yüzden istedim ya.
Ben madene devam.
Ee, tamam ben de şuraya merdiven yapayım.
Aa, etleri vermedim.
Ha, bana verme ya, oduna e, işte fırına koy.
Ha, tamam.
Saat geç olunca.
Koydum fırına.
Tamam. Diğerine de paylaştırayım ben de. Ee, şimdi şuradan şöyle.
Özlemişim Minecraft'ı ya. Bayağıdır oynamıyorum.
Ya Minecraft candır ya. Tabii Rust da var da şimdi.
Rust'ı biliyorsun değil mi sen de?
Evet.
Var mı sende o?
<laughs> Ne yazık ki.
Ben de. <laughs> Ha, olsa Minecraft mı oynardım?
Fakiriz. Yani. Fakiriz lan biz.
Aslında oynardım oğlum ben. Oynardım aslında Minecraft'ta.
Ya Minecraft oyna, oynanmaz mı ya? Ama şimdi Rust oyna, oynayıp Minecraft oynamayan arkadaşım var. Şöyle. Aman kapat şurayı. <laughs> Arkadaşlar evimiz ilk günlük böyle.
Hı.
Artık üçüncü videoda değiştiririz onu.
Oo, kömür.
Oo şükür ya.
Kömür sıkıntısı gitti artık ya.
Evet. Ben de şuradan kazıyorum, bakalım bir şeyler çıkacak mı?
Şerit madeni de bayağı işe yarıyor.
Ha, şerit madeni mi yapsam?
Ben öyle yapıyorum.
Ben o zaman bildiğimiz dümdüz kazayım. Hmm.
<clears throat>
Veya şerit madeni yapayım ben de.
Aynen. Fazladan zarar gelmez.
Evet. Hmm. Unutmadıysam yok. Unutmadım, tamam. Şöyle. Orayı kazmayacağım. Ee, şuradan göz kararı gideyim de. Sen kaç yapıyorsun? Ee, iki e, şey mi yoksa üç şey mi? Yani yükseklik olarak.
Nasıl yani?
Ee, hani yüksekliğin iki mi oluyor üç mü şerit madeninde?
Ben e, iki.
Ha, ben de iki yapıyorum.
Ee, arkadaşlar kusura bakmayın, ilk bölümler biraz sıkıcı olabilir. Madenler falan geçecek sürekli.
Evet. Onları hani kapatsak hani hile falan olacağını biliyoruz.
Aynen.
Hani yaşadım. Yaşamadım değil. Hani modda Survival'da çok yaşadım onu. Hı. Yok ya, maden yok. Oralarda çıkıyor mu şeyler?
En son kömür çıktı ve kazma kırıldı. Bayağı bir taş topladım ama getiriyorum.
Ee, ben de dur geleyim de ben de sana şeyleri vereyim. Kazma var bende. Yani chest'te, sandıkta benim de kırılıyor. Ben de bir tane alayım. Etler pişmiş, al sen. Ee, şöyle vereyim sana.
Taşları koydum.
Ha, tamam. Ben de koyayım şöyle taşları. Bir tane kazma aldım.
Ben de bir tane aldım.
Şuralardan hep gitmek lazım. Ha, burası benim değil. Şuradan gideyim ben. Şuradan devam edeyim. Gerçi orayı bir bitirmek lazım da. Gerçi benim meşalem de bitiyor. Bir meşale alayım ben.
<clears throat> Ben de biraz derinlemeye başlayayım. Abi ben bu taktikle az diamond bulmadım ya.
Evet, o güzel taktik ya. Ben azıcık kömür aldım şuradan da. Bir şey yapayım. yirmi altı tane oldu, güzel paylaşırız onu. Uyusak mı? İstersen sen çık hemen serverdan da. Ben sabah olsun.
Abi bence uyumayalım. Zaten madendeyiz.
Yani. Gerek yok çok da.
Ben videodayım ya. Serverdan falan çıkmayayım şimdi.
Ha, doğru.
<laughs> Diğer serverların reklamı olur.
<laughs> Evet. Sonra yok efendim reklam yapıyorlar.
Aynen. Ondan sonra copyright. Ondan sonra yürü git YouTube'dan.
<laughs> Bir çıkmak nelere mal oldu. Yok ya, şeritli olmuyor. Olacak iş değil. Ben senin yanına geliyorum, oradan devam edelim.
Tamam.
Sen
Sen düz kas, sen düz kas, ben şerit madenini yapayım.
tamam öyle yapalım. Ee, sende demir var mı? Chest'e koydun mu geldiğinde?
Evet. Demirim yoktu ki benim.
Hmm. Ben bir tane o zaman demir kazma yapıyorum.
Tamam.
Redstone falan bulursak, bir maden bulursak. Onu kullanmayacağım ama bir köşede dursun o.
Dışarıdan böğme sesleri geliyor. Ha, çakmak taşı yanımda dursun. Çubuklar kalsın. Ha, kırılmaya karşı. Taşa gerek yok zaten. Ama şu anlık var. Aa, geldim mi?
Geldim. <clears throat> Kapıyı çıkartıp bakayım bir dışarı. Hmm.
Al.
Sağ.
Önemli değil. Yaptım. İnelim madene şimdi de. Bir şeyler toplayalım. Demir de sende kalsın.
Sağ.
Önemli değil. Ah. Bir örümcek sesleri falan var. Bir dakika, ses kasacağım bir. Video ayarları. Ay, video ayarlarını ne yaptım? Hmm, bir dakika. Bir dakika şimdi. Şuradan. Bir yerden geliyor ama. Arkadaşlar bu kısımlar sıkıcı olabilir. Ses kasıyorum çünkü. Al.
Tam buradan geliyor bak.
Evet.
Bak yaklaştı.
Oo. Oo, süper yakın. Altına kazma da bir anda düşersen.
Evet buldum. Hayır ben bul- bulmamışım, bulmamışım.
Buldun mu?
<laughs> Yanlış gördüm.
Buralardan geliyor. Bak kömür de buldum burada.
Ben de kazmaya devam edeyim.
Ee, burada büyük ihtimalle vadi ya da maden çıkacak büyük. Bayağı büyük hem de.
Çok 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 yakından geliyor ses.
Evet, ben kömürleri kazıyorum. Tamam, buldum, gel.
Ne buldun?
Madene.
Helal.
Eyvallah. Şimdi arkadaşlar ineceğiz buraya. Selamünaleyküm dayı. Oo, şurada creeper var.
Hop torçla buraları torçla.
Oo!
Ölme hadi.
Tamam tamam.
<laughs> Heyecanlar. O cadı var. Ay pardon.
Ve bana bir şey yaptı. Yapmamış. Abi iron dolu.
Oo topla topla topla.
Kafama iron yağıyor.
Evet. Şurada da var bak.
Sen değerli madenleri kaz, ben kömürleri topluyorum.
Tamam, kömürler sende o zaman, demir falan bende.
Al sana demir kazma vereyim. Aa cadı bana bir şey yapmıyor lan.
Ama bu zehirliyordu. Öldü. Ay pardon. Yine sana vurdum.
Al bakalım.
Ben redstone falan toplarım bununla. Şurada kömür var.
Tamam. Ben de ara sıra toplayayım demir. Şu kömürleri alayım. Bu seri de bayağı iyi oldu bence.
Evet güzel oldu ya. Şöyle şurada da var bak, bunları da topla. Tamam, şu anda güzel ya. Ama video kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok.
Bence bitirelim şimdi bu e, bölümü.
Şöyle bir şey yapsam. Ee, bir dakika arkadaşlar. Bakıyorum şu anda kaç dakika oldu diye. Özellikler, ayrıntılar yok. Bir dakika. Ee, bilmiyorum kaç dakika oldu. Şu anda bitirelim yavaş yavaş. on dört dakika gibi sanki. Ee,
Tamam, o zaman bitiriyorum ben.
evet. Ee, bir video
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bizimle kalın. Görüşmek üzere.
evet. Bir, bir video daha beraberdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.